Merhabalar, Gülün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz incir tatlısı. Malzemelerine geçiyorum. 8 adet kuru incir, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı su, 1 kase ceviz. Arkadaşlar, tatlımızın yapılışına geçiyoruz. Öncelikle incirlerimizi iyice yıkıyoruz. Tenceremize alıyoruz. Bir su bardağı sütümüzü ısıtıp üzerine ilave edip ağzını kapatıyoruz. Bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmiş olan incirlerimizi süzgecimize alıyoruz, iyice yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra uç kısımlarını kesiyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi parmağımızla bastırıp içini ceviz dolduruyoruz. Hazırlamış olduğumuz incirlerimizi tenceremize diziyoruz. Dizmiş olduğumuz incirlerimizin üzerine şekerimizi, suyumuzu ilave edip ocağımıza alıyoruz. 10 dakika pişiriyoruz. Pişmiş olan tatlımızı soğumaya bırakıyoruz. Soğumuş olan tatlımızı servis tabağına alıyoruz. İster dondurmayla, ister kaymakla, ister sade servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de kanalımda görmek istediğiniz bir lezzetiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.